iki bin on beş öncesinde, on altı öncesinde çalıştırdığınız Suriyeli var mıydı yanınızda? Yoktu.
Yoktu.
Kaç senesinden beri çalıştırmaya başladınız?
dört beş seneden, üç, üç seneden.
Yani iki bin yirmiden itibaren. Ee, iki bin yirmiye kadar çalışkan olan Türkler iki bin yirmide aniden tembelleştiler mi? Hayır. Ee, yani böyle bir şey yok. Peki e, siz e, bu insanları yanınızda çalıştırmak için bizden, devlet kasasından on bir milyar dolar ödememizi niye istiyorsunuz? Şimdi siz bir para veriyorsunuz ama biz de, de millet olarak vergilerimizle yılda on bir milyar dolar ödüyoruz.
Tabii şimdi başkanım şey de var mesela.
Sizin yanınızda çalıştırdığınız sonra insanların sigorta masraflarını ödüyoruz. İlaç masraflarını ödüyoruz. Okul masraflarını ödüyoruz. Üçüncü çocuktan sonra çocuk parasını ödüyoruz kardeşim. Türkiye ödemiyoruz bunu. Suriyeli'ye ödüyoruz. Tamam. Yarın bu bölgede, bu bölgede bu insanlar nüfus üstünlüğünü ele geçirdikten sonra biz Suriye ile birleşmek istiyoruz. Bunun için de burada oylama istiyoruz derlerse ya da burada bir P K K ikiyi kurarlarsa, bakın hiçbir şey olmadı yirmi sene sonra. Bunun sorumluluğunu siz Türk milletine karşı üstlenebilir misiniz?
Ya
Çocuklarınıza ve torunlarınıza izah edebilir misiniz? yirmi sene sonra torununuz burada savaşırken şehit olursa, ben bir zamanlar gazete dağıttırıyordum, iyi oluyordu diyebilir misiniz? Yoksa elinizi dize vurup Allah kahretsin mi?
ya.